İki tane tartı buldunuz, birbirine aynı. Bu testi evde kendimizde yapabiliriz biz.
Evet. Yapılabilir. Yalnız aynı tartı olsun.
Niye yapıyoruz bunu?
Vücudun bir tarafında bir denge bozukluğu, duruş bozukluğu var mı? Ona bakacağız.
Hadi bir çık bir tane.
Önce
Hadi bakalım bismillah. Hah.
heh, dik duruyorsunuz.
Biri otuz üç, otuz iki buçuk, biri yirmi yedi, yirmi sekiz.
biri otuz iki, otuz üç, otuz üçe yirmi yedi.
Biraz geri giderseniz tartı, sen de tekrar çık bir tane.
Yani altı kilo.
Biraz ayağını geri çeker misin şunu?
Heh.
Hah.
Yani bakınız şimdi sol taraf otuz beş, sağ yirmi beş. Gördünüz mü?
Evet, otuz beş yirmi beş, on kilo fark var.
yirmi beş. Yani on kilo bu tarafta dengesizlik var. Yani toplam kilomuz kilo toplam kilomuz altmış, normalde otuz otuz olması lazım.
Sen dik duruyorsun değil mi? Şöyle dur.
üç beş kilo fark edebilir hafif kıpırdanmadan ama beşi kesinlikle geçmemesi lazım.
Hmm.
on kilo fark var. Dolayısıyla sol tarafına hanımefendinin yük biniyor. Dolayısıyla e, hanımefendi hasta olduysa solundan olacak kas iskelet sisteminde. Yani olursa soldan menisküs olacak, olursa soldan bel fıtığı olacak, olursa soldan boyun fıtığı olacak.
Eyvah.
Soralım, şikayetleriniz var mı ve hangi tarafta? Sol tarafta.
Bak. Kilo nerede fazlaysa iki ayak arasında.
E çünkü dengeli gitmesi lazım vücudun.
Bu da çok aslında çok da kolay bir test ya. Bunu yapın evde.
Çok basit.
İki tane tartı bulun, birbirinin aynısı. Konu komşuya sorun bugün valla.
Çünkü bazen kişinin hiçbir ağrısı olmayabilir. Yani iki taraf arasında beş yerine on kilo fark olduğu zaman hemen o gün ağrı başlamaz. Aradan bir vücudun bir tolere etmesi var. Bir altı ay geçer, bir yıl geçer.
Ama belli ki ağrıyacak bir süre sonra.
Bir süre sonra artık hastalığa dönüşür. Çünkü sol tarafına habire yük biniyor. Yani hmm. sanki e, sol tarafında on kiloluk bir sırt çantası taşıyor bütün gün.
Bunu bilinçsiz yapıyoruz biz.
Bunu bilinçsiz yapıyoruz.
Vücut kendi dengesini kurmak için bir tarafa fazla veriyor, öyle mi?
Kurmaya çalışıyor. Evet.
Peki böyle bir durumda evde tamam tarttık. Arada on kilo ya da on kiloya yakın bir fark çıktı.
Evet.
Ne yapmamız lazım?
Vallahi önce bir fizik tedavi doktoruna gitmek lazım, muayene olmak lazım. Çünkü kas iskelet sisteminde bu problem neden kaynaklanıyor?
Ha.
Kesinlikle bilinmesi lazım. Hani bir e, demin bahsettiğim o sakroiliak eklem daha çok onunla ilgili oluyor. Burada leğen kemiğiyle kuyruk sokumu arasındaki bir eklem var. Ondaki fonksiyon bozuklukları bunda bir kaymaya yol açabiliyor. Veya kişide skolyoz olabilir.
Ama şimdi mesela ağrımız yok, sancımız yok, hiçbir şey yok. Hatta otuz beş yaşında ya gencecik adam yani, değil mi bak? otuz beş yaşında ne beklersin? Ama demek ki risk var hepimiz için.
Bacak boyları, bacak boyları da eşitlenmesi lazım. Arada fark varsa ki bacak boyları eşitlenince o dengeye gelir.
Söyle bir tane.
Ondan sonra hiçbir şikayeti yoksa.
Bunu lütfen aynı tartıdan iki tane bulup evinizde yapın. Çok zor bir şey değil. Ee, ama bize aslında ciddi bir uyarı da veriyor.
Bu ciddi uyarı soldan bir hastalık gelecek demektir.
Sağ olun hocam.
Hani geldiyse zaten gelmiştir.
Var.
O zaman biz onun sol tarafı araştırma muayenede tabii sol tarafa daha dikkatli bakmamız gerekiyor o zaman.
Gelmediyse de böyle bir riskiniz olabilir, bunu bilin.
Gelmediyse de e, gidin muhakkak o bacak boyları eşit midir değil midir doktorunuz muayene etsin.
Diyelim orada hafif bir kayma, fonksiyon bozukluğu varsa doktor onu eşitleyecek tedavisi elle zaten bu manipülasyon tedavisiyle yapılıyor. Kolayca birkaç dakika içerisinde halledilebilen bir şey. Eşitlendiği zaman vücudunuz dengeye gelir. İleride e, fıtık olma ihtimalinizi ya da menisküs e, olma ihtimalinizi azaltmış olursunuz tabii ki dengeye geldiğiniz zaman.
Hah, tight var değil mi? Peki.
Duruş önemli.
Duruş önemli. Size bir şey dediler mi ameliyat falan?
Ayrıca
Yakın tut ama. Evet. Size de mi ameliyat dediler? O zaman gel hayatım.
bir de duruş bozulduğu zaman ayrıca başka şeyler de oluyor. Normalde insanlara şöyle yandan ben bir bakarım. Normalde kulağımızın e, ekrana dur. Şurada kulak hizası omuzla birlikte bakın şöyle kalçadan gelip ayak bileğine doğru bir şöyle kolon gibi düşün bir hat olması lazım.
Düz düz bir hat.
Şimdi burada arıza olduğu zaman bu insanın boynunda bile açı bozulmasına yol açıyor. Kafa öne doğru gidiyor. Bir bakacağım olmuş mu olmamış mı?
Tamam.
Saçları biraz şöyle alıyorum.
Ben şöyle aldım.
Normalde omzu tuttum. Ee, acaba şeyden indirip ekrana doğru göstersek mi ki?
Öyle mi yapsak? Gel bebeğim böyle.
İnelim bir.
İn lütfen şöyle dönelim.
Şöyle döndük. Saçı şöyle tuttuğumuzda siz normal durun.
Saçları aldım.
Ben omzu şöyle tuttum. Buradan aşağı şu hat boyunca olması lazım başın. Bakın kulak önde kaldı. Kulak önde.
Hmm.
Bu kulak benim şu iki elimin arasında olması lazım.
Bende de yapın. Ay dur merak ettim.
Yani tabii.
<laughs> Bir dakika ya da şu tarafıma döneyim.
Peki. Yan dönmeniz lazım. Heh. Yan döndünüz, dik durdunuz. Hayır, sizinkisi bakın yukarı doğru çıkıyorum. Sizinkisi tam ortada. Süpersiniz.
Şükür yırttık. <laughs> Buradan.
<laughs> Tam ortada.
Bunu biz de yapabilir mi?
Çünkü
Dik duracağız ve iki elimizi şöyle omuzumuza.
evet, dik durduğun zaman birisi bir başkası omuzdan şöyle ellerini düz tutacak. Kulaklar arada kalması lazım. Kulaklar arada kalmıyorsa bu boyunda ya boyun fıtığı ya boyun düzleşmesi olabilir. Büyük ihtimalle boyun düzleşmesi de var. Çünkü kafa öne doğru gitmiş. Kafanın geri olması lazım.
Kendi kendinize yapın bakayım oluyor mu gerçi? Ama ayakta durmanız lazım. Tamam vazgeçtim sonra.
Normalde boyun böyle hafif bir C harfi şeklindedir boynumuz.
Ha.
Omurlar, yedi tane omur var. Alt alta öyle bir dizilir ki hafif bir C harfi oluşturur.
Saçlar da yumuşamış. Şimdi ekranda da görüyoruz omurganın nasıl değiştiğini.
Baş öne gittiği zaman, heh, evet, baş öne gittiği zaman duruş bozukluğunda bu sefer kulak da öne gidiyor başla beraber.
Dik duramıyor, dik durmuyor eşim diyen bir beyefendi vardı Instagram sorusu.
Dolayısıyla denge bozuluyor. E tabi, evet.
E, dik duramıyor. Bak şimdi hepimiz bile dik duruyoruz değil mi?
Bu sefer bu baş öne gittiği zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bütün denge bozuluyor. Başımız normalde dört kilogram ortalama. Baş öne doğru on beş derece gittiği zaman, tabi baş öne doğru on beş derece gittiği zaman bu on iki kilo olur.
Şu ortada yapalım mı hocam? Bizi gel bir tanem sen de böyle.
Bakın dört kilo oluyor, on iki kilo. Buraya binen yük. Başınız altmış derece aşağı bakarsa, mesela kitap okuyoruz, uzun süre okuyoruz ya, o zararlı.
Hı hı.
otuz dakikadan fazla okumayın diyorum. Ara verip tekrar okuyun diyorum.
Hay siz kitap okuyun da.
Okuyun da otuz dakikada bir üç dakika ara verin. Niye? Uzun altmış derece aşağıya baktığınız zaman buraya binen yük, e, altıncı yedinci omurlara binen yük tam yirmi yedi kilo oluyor.
E bizim
dört oluyor yirmi yedi.
çocuklar, dur bak şuradan bir masada anlatayım. Beni görmeniz için biraz açar mısınız şöyle önümü bak.
Tamam.
Şöyle.
Sınav zamanı çocukları görüyorum. Yavrum benim böyle oturmuş masaya. Şöyle eğilmiş, böyle kafada böyle.
İşte, işte.
Bir şey yazıyor, çiziyor. Oğlum dik dur diyorsun. Kızım dik dur, biraz dik duruyor. Sonra yine başlıyor.
Gene mecburen yapıyor. İşte o yüzden artık genç hastalar çıkmaya başladı.
Ama bu, bu bir süre sonra bu çocuk ne olur? Yani bu çocuk kaç yaşındadır? Genç, on altı, on yedi, on sekiz.
on altı on yedi yaşında.
Şu hareketi yapa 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 bu çocuğun omurgası zarar görür mü?
Evet, tabii.
Çocuğa dik durduracağız. Yani şöyle önünde böyle çalışacak.
Tabii.
Öyle mi?
Öyle çalışacak. Ee, bilgisayar kullanırken de bilgisayarın üst kenarı kesinlikle kaş hizasında olacak.
Uyaracağız. Yapacak bir şey yok. Ha, bilgisayarın artık şimdi hocam
Yani yüksekte olacak. Yani biraz karşıya doğru bakacak. Aşağıya doğru. Laptop varsa altına soğutucuyu koyup yükseltirsiniz. Fanını yükseltmek lazım.
elinde tablet olan küçücük çocukları görüyorum yemeklerde.
İşte o yüzden o yüzden artık genç hastalar var.
Annesi babası getirmiş. Böyle böyle böyleler. Ya.
Küçük hastalar var. Bakıyorsun on bir yaşında boyun fıtığı geliyor ya.
Ay kıyamam, on bir yaş ne ki daha.
Hayret bir şey yani.